Herkese merhabalar. Rekabetçi maçlarını neden kazanamıyorsunuz? Neden rank atlayamıyorsunuz? Rekabetçi maçlarını kazanmanız için ne gerekli? Hepsi bu videoda var arkadaşlar. Lütfen e, yüzünüzde bir tebessüm olduysa e, videonun altındaki beğen tuşuna basar mısınız arkadaşlar? Şimdi ise rekabetçiyi kazanmak için olan şu kurallara geçelim. Öncelikle takımla oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Takımla her zaman iletişimde olmalısınız. İster sesli ister chatten. Her zaman e, beraber olmalısınız. Her zaman iletişim halinde olmanız gerekiyor. Yoksa kaybedebilirsiniz. Ve büyük ihtimalle bu nedenle de kaybediyorsunuz arkadaşlar. Ne demişler? Sürüden ayrılanı kurt kapar. Geçelim diğerine. Her zaman iyi hisler paylaşmak. Salak, aptal, gerizekalı gibi kelimeleri değil de arkadaşlarınızla tartışmamak yerine her zaman iyi hisler verip e, sağlık olsun, daha iyi yapabilirdin, aim'ini daha iyi çalışman gerekiyor. E, A W P kullanma, daha e, başka silahlar kullan gibisinden böyle e, onu iyi hissettirecek yorumlar yapmalısınız. Yani takımınızın moralini düşmemesi gerekiyor ve takımınız sinirli değil de sakin oynamalısınız. Ben daha çok sinirli oynuyorum. Ee, sizin sakin oynayacağınıza inanıyorum ve ben de e, sakin oynamaya inanıyorum kendimce. Şimdi geçelim diğerine. Info vermek. Takımla daima info verin. Öldüğünüz zaman o adama e, anasına babasına ya da e, argo veya küfür etmeyin. Direkt adama mesela shorttaysanız shortta öldü deyin. Ona info verin. Aynı zamanda info verirken arkadaşlar e, chatten yazın veya adam chat e, yani chatten yazın derken nerede, ne zaman chatte yazacağınızı da şöyle söyleyeyim. Adam eğer ses kasıyorsa ve siz onu bölmek istemiyorsanız o yüzden chatten yazın. Ses kasarken yani chatten yazmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi geçelim diğerimize. Aim'imizin iyi olması gerekiyor. Hangi silahta iyiyseniz o silahı her zaman kullanmalısınız. Ve diğer silahları da basit eğlence, ölüm maçlarında gibi modlarda oynayarak o silahınızı geliştirmeniz gerekiyor. Ben C S G O'da en iyi kullandığım silah A K. A K'yi kullanıyorum ben. Mesela en iyi kullandığım silah A W P değil. O yüzden A W P'yi çok kullanmıyorum. Bazen arkadaşlarım istediğinde onlara teşvik ediyorum. Yani onlara veriyorum A W P silahımı. Bir, e, siz de hangi silahı en iyi kullanıyorsanız Onu seçerek daha iyi onu geliştirin ve diğer silahlara da göz atın arkadaşlar. Geçelim sonuncuya. Reke, e, rekabetçiye girmeden ilk önce on beş dakika ısının. E, ne, e, neredeyse rekabetçi maçında hangi silahları, yani neredeyse bütün silahları kullanama, e, kullanamıyorsunuzdur. Hangi silahları en çok kullanıyorsanız onları ısının. Isın, e, ısının ki daha iyi adam vurabilirsiniz. Bu bilgiler e, size arkadaşlar yararlı olacağını e, söylüyorum. Öncelikle birincimiz takımla oynamak, ikincisi iyi hisler paylaşmak, üçüncüsü info vermek, dördüncüsü eğimimizin iyi olması ve hangi eğimimizin silahlarında, yani nasıl desem şunu pek söyleyemiyorum ben de, heyecanlı, heyecanlıyım şu anda. Pek konuşamıyorum arkadaşlar. Hangi silahımızda eğimimiz daha iyiyse o silah kullanmamızı öneriyorum. Ve beşincisi de rekabetçiye girmeden önce on beş dakika veya otuz dakika, yani benim on beş dakika sürüyor. Sizin otuz dakikadan fazla sürmesini pek istemiyorum. Ee, yani on beş dakika otuz dakika aralığında bir ısınma yapacaksınız. Ve rekabetçiyi kazanma, e, kazanmaya daha iyi olacak. Yani kazanacaksınız. Bunların hepsini yaparsanız kazanırsınız arkadaşlar. Kesin. Bak yüzde yüz bilgi. Birincisi takımla oynamak, iyi his paylaşmak, info vermek, eğiminizin iyi olması ve rekabetçiye girmeden önce on beş dakika ısınmanız. Bu kadar. Peki rank atlamak için ne gerekli arkadaşlar? Rank atlamamız için birincisi Edo, ikincisi skor, üçüncüsü Ace, dördüncüsü başarılar ve beşincisi de olmazsa olmazı eğimimiz. Rank atlamak için Edo çok önemli. Edo'yu peki nasıl kazanacağız? Edo'yu ace atarak ee, kazanabilirsiniz arkadaşlar. Başarıları yaparak da kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Edo gerekli demiştim. Edo'yu peki nasıl buluruz? Ee, Edo'yu aslında adam öldürerek bulabiliriz yani. Ee, tab tuşuna bastığımızda sağ tarafta yıldız şeklinde olanlar Edo'dur arkadaşlar. Ve yanında da olmazsa olmazı skor vardır. Edo'yu nasıl yapabiliriz biliyor musunuz? Bomba kurarak, ace atarak, eğimimizi e, iyi olarak, yani eğimimizin iyisi olursa ace atabiliriz. Ace de e, çok kolay bir şey değildir yani. Öyle göründüğü kolay bir adı gibi iyi bir şey, yani iyi dediğim kolay bir şey değildir. Zaten rank atlamak için gerekli olduğunda hepsi birbirini çekiyor. E, skor e, skor nasıl oluyor? Bomba kurduğumuzda, ace attığımızda Edo ile skor aynı şekilde artış düzenliyor ve bunlar da sizin rank atlama, e, atlamanıza sağlıyor arkadaşlar. E, başarılar ne alaka peki? Başarılar ne alaka? Burada e, ödüller, başarımlar var arkadaşlar. Buradaki silah uzmanlığı e, uzmanlığı var. Genel uzmanlık var. Silah ve e, yıkım var. Yeni kazananlar, takım taktikleri. Mesela bunu neredeyse e, bir rekabetçide hepsini yapamazsınız. Ama farklı rekabetçilerde, yani mesela diyelim, ne diyor? İyi çoban. Tek bir roundda tüm rehinleri kurtar. Mesela ofis bölümünde bir rekabetçi girdiniz ve bu başarımını kazandınız. Size aynı zamanda Elo ve skor gelecek. Ve bu da sizi rank atlamanızı daha hızlı gidecek arkadaşlar. Ve rank atlamanız için sadece bir bölümde oynamayın ki e, mesela rank atlarken mesela Dust iki oynuyorsunuz. beş yüz e, map'te e, maç kazanıyorsunuz. Öyle global oluyorsunuz. Ama diyelim ki Mirage oynuyorsunuz. Yani farklı map'ler oynuyorsunuz hep. iki yüz elli maçta global oluyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yüzünüzde bir tebessüm olduysa lütfen aşağıdaki beğeni tuşundan like atmayı unutmayın. Bu videom böyle e, ilk videom oldu. Çok heyecanlandım. Yani bazen konuşamadım da. Yani ikinci videomda daha iyi olacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Yani takılmalar falan oldu. Onları biliyorum. Heyecanlı heyecanlıyım çünkü. Şöyle çok e, mesela çok metinli olanlar ya da çok metinli değil de şu anda hala konuşamıyorum heyecandan yani. Anlayış lütfen. Lütfen beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ee, hadi ben kaçar. Bay bay.